Allah var etsin. AK Parti Halkın Partisi. Halk da Partisi'ne sahip çıkıyor. Allah razı olsun. Ee, e bize biz, madem başbakan bize bir görev vermişse, bu sorumluluğu vermişse, taziye ise taziye olarak kullansın, çocuklarına Kur'an kursu olarak, Kur'an'ı öğretmek istiyorsa Kur'an kursu olarak kullansın, düğünü varsa düğün yemeği olarak kullansın, ne bileyim çok amaçlı. Bu, bu salon. Şimdi her zaman söylüyoruz, önemli bir seçim sürecine girdik. Gerçekten önemli. Türkiye için önemli, ülkemiz için önemli, Urfa'mız için önemli, Karaköprü için de önemli. Ee, zaten bir kere ülkenin AK Parti anlamında, AK Parti hükümetleri anlamında yapmış olduğu hizmetler hepimizin malumdur. Bizim şimdi hatırlatmak istediğimiz biraz da mesela geçmişteki durumu unutmamak lazım. Yani bu ülke nereden nereye geldi? Ya da bu şehir nereden nereye geldi? Ya da Karaköprü ilçemiz nereden nereye geldi? Bunun bir muhasebesini yapıyoruz. Açılan yolları görüyorlar mı? Görüyorlar. Yapılan semt pazarları görüyorlar mı? Bunu da görüyorlar. Yapılan parkları da görüyorlar. Çünkü yarısı da Karaköprü'de yaşıyor. Bağlantılı köylerimiz. Bağlantılı. İlçeyle bağlantılı. Bunu ne olarak yaptık? Belde statüsünde yaptık. Beldeyiz. Kıt imkan var, kıt kaynak var, kıt personel var, kıt araç geliş var. Ne zaman ilçe oluyoruz? Nisan ayı.